Pardon, bakar mısın? Ben de sana yardım edebilir miyim?
Nasıl?
Ee, bütün gün burada boş boş oturmaktan çok canım sıkıldı. Yardım lazımsa ben de bir şeyler yapabilirim.
Yok sağ ol. Benim de işim bitti zaten.
Hi.
Ya Fiko, ödümü patlattın.
Ha, ha ben mi patlattım ödünü? Pardon Pınar'ım. Sana çay getirdim. <laughs> İçine limon da attım kendi ellerimle.
Sağ ol.
Afiyet olsun Pınar'ım. <laughs> Ee, Pınar'ım.
Efendim?
Sen bana küs müsün?
Yo, neden küs olayım ki?
<laughs> Güzel.
Sadece dün akşam beni istediğinizde yine her şeyi yüzüne gözüne bulaştırdın. Babam şu anda seni çift cinsiyetli bir sapık sanıyor.
Aa!
Ve değil seninle evlenmeme, bir daha seninle görüşmeme bile izin vermiyor. Ve sen bu durumu değiştirecek hiçbir şey yapamıyorsun. Gerçekten de ortada sana küsmemi gerektirecek hiçbir şey yok Fiko'cum. Allah'ın sopası yok işte, gördün mü?
Pınar'ım. Ama. Ama haksızlık yapıyorsun Pınar'ım.
Ne konuda Fiko'cum?
Ben Lezze nenemle ilgili gerçeği, yani onu evde ölü bulup sırf nenemin kılığına girerek her ay gidip bankadan emekli maaşını çekeceğim diye hiç kimseye haber vermeden götürüp rahmetliyi ormana gömdüğümüzü nasıl söyleyebilirdim babana? He? Nasıl söyleyebilirdim babana?
Bu defa da beni katil sapık olarak görmeye başlayacak. Ondan sonra da rüyalarda buluşuruz. O da bir ihtimal.
İyi de nineni sen öldürmedin ki. Sen eve geldiğinde çoktan ölmemiş miydi o zaten?
Orası öyle tabii de.
Ee?
Yine de yaptığımız çok ayıptı, yanlış bir hareketti. Yani hemen polisi aramamız lazımdı. Ama aramadık. Yani haliyle suç işlemiş olduk. Somut criminal.
Bu durumda vedalaşmaktan başka bir seçeneğimiz kalmıyor Fiko.
Efendim?
Vedalaşmak.
Vedalaşmak derken?
Babam bundan böyle seninle görüşmemi yasakladı Fiko. Tanık koruma programından da alıyor beni. Gelip benimle birlikte yaşayacaksın. Ben seni korurum kızım dedi dün akşam bana.
Baba, seni korurum dedi.
Öyle dedi.
Ama
Aması maması yok Fiko. Biz ayrılıyoruz.
iyi de Pınar'ım, ben, hani biz...
Madem senin yapabileceğin bir şey yok, o zaman benim de yapabileceğim bir şey yok. Babamın sözüne karşı gelmem imkansız. Seni hala çok severken unutmam çok zor olacak. Ama sanırım unutmak zorundayım. Hoşça kal Fiko.
Pınar, bizimle ilgili bir şey söylemem lazım sana.
Fiko, neden anlamak istemiyorsun? Artık biz diye bir şey olamaz. Babam seni zevk için yaşlı nine kılığına giren bir sapık sandığı sürece bizim bir araya gelmemiz imkansız Fiko.
Tamam işte. Ben de onu söylemek için geldim yanına. Ben düşündüm ve bir karar verdim az önce. Hayatta hiçbir şey sensiz olmamdan, senin bana ait olmadığın, beni sevmediğin bir dünyada yaşamamdan daha kötü olamaz ki benim için. Gerekirse hapislerde çürürüm. Hatta götürüp assınlar beni isterlerse. Ama yeter ki ben bileyim. Sen hala beni seviyorsun. Sen hala bendesin. Sen hala benimsin.
Ama babam?
Şşş. Ben gerekeni yapacağım Pınar. Gidip Pala'ya teslim olacağım. Ona Lezze nenemle ilgili tüm gerçekleri anlatacağım.
Niçin böyle bir şey yapacaksın ki Fiko?
Niçin mi? Niçin mi? Tabii ki senin için Pınar'ım. Tabii ki bizim için. Başka ne için çekiyoruz ki bu dert yüklü hayatı? Ben hapisten çıktığımda eğer hala beni bekliyor olursan yine birlikte oluruz. Ve o zaman hiç ayrılmayız Pınar'ım. O güne kadar elveda.